Dinlemenin beyaz sihri. İnsanlara doğru ilgiyi nasıl gösterirsin? Dinlemenin beyaz sihrini yaparak. Dinlemek, insan ilişkilerindeki dikkatin gerçek ölçüsüdür. Dinlemek, diğer insana ve söylediklerine ne denli değer verdiğini gösterir. Karşındaki insanı dinlediğin, hem de iyi dinlediğin zaman, onun senin için değerli ve önemli olduğunu ifade etmiş olursun. En iyi liderler, satışçılar, yöneticiler ve arkadaşlar mükemmel ve hünerli birer dinleyicidirler. İyi bir dinleyici olmanın üç önemli yararı vardır. Birincisi, dinlemenin bir güven ortamı oluşturmasıdır. Birisi bizi dinlediğinde ona daha fazla güveniriz. En hızlı güven ortamı, iki insanın birbirlerini dikkatle ve hoşnutlukla dinlemeleri ile oluşur. Dikkatle dinlediğinde karşındaki insan seni her zamankinden daha fazla sever ve sana güvenmeye başlar. Böylelikle de senin tarafından etkilenmeye de her zamankinden daha fazla açık bir hale gelir. İyi dinlemenin ikinci faydası, kişinin kendisine verdiği değeri yükseltmesidir. Karşındaki insanı dikkatle ve ilgiyle dinlediğinde onun kendisine verdiği değer oldukça artar. Birisi seni dikkatle ve ilgiyle dinlediğinde sende de aynı durum söz konusu olur ve kendini daha önemli ve değerli hissetmeye başlarsın. Dinlemenin üçüncü faydası ise içsel bir disiplin oluşturmasıdır. Diğer bir insanı dikkatle dinlemek, muazzam bir kişisel ustalık ve içsel disiplin gerektirir. Sıradan bir insan dakikada 150 kelime konuşur. Eğer sen kendini iyi bir şekilde disipline edebilirsen, dakikada 600 kelimelik bir dinleme potansiyeline ulaşabilirsin. Aktif dinleme, dikkatini kontrol etmeni ve konuşan insana odaklanmanı gerektirir. Karşındaki insanı kesintisiz bir şekilde dinleyebilmek için kendini ne kadar disipline edersen, hayatının diğer alanlarında da o denli etkin bir hale gelirsin.